Alo, Tokat Belediyesi Beyaz Masa, buyurun. Tokat Belediye Başkanı Mehmet Kemal Yazıcıoğlu, ben cevaplıyorum sizin. İyi günler, buyurun beyefendi. Tokat Belediyesi Beyaz Masa. Nasılsınız? İyiyiz valla. Çok hızlı sonuç almamız lazım. Ben özellikle ilgileneceğim, şimdi arkadaşlara söyleyeceğim. Bugün bazı çağrılara ben bakıyordum. Arkadaşlara iletiyorum. Zaten buna benzer birkaç tane daha çağrı gelmişti daha öncesinde de. Az önce bana da bir tane çağrı geldi. Şimdi biz büyük bir aileyiz. Bu Beyaz Masa büyük bir aileye dönüştü. Arkadaşlarımız inşallah sokakta, caddede, evde, her yerde Beyaz Masa ekibini göreceksiniz. Vatandaşla birebir temas kurarak hızlı bir şekilde birimlerimize aktarılacak bütün sorunlar ve çok hızlı bir şekilde çözüm bulunmak için bir irade ortaya koyulacak. Aslında Beyaz Masa vardı. Biz bu Beyaz Masa'yı biraz daha bu değişimle beraber daha aktif kullanmak adına hem biraz sayısını arttırmak hem de büyük bir aile olmak için bir irade ortaya koyduk. Bir adım attık. Ama bu işin en güzel tarafı vatandaşın hızlı bir şekilde eğer işini çözebiliyorsanız, meramını dinleyip hemen müdahil olabiliyorsanız ve bir de hayır duası alıyorsanız bu iş var ya tadından yenmez. Bizim zaten bu işin en keyifli kısmı da bu.